Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şu biberli labneli cipsli bir şey varmış. Ben de bunu denemek istedim. Birazcık yedim ama şimdi sizinle de tekrar deneyeceğim. Bunun için bir tane bibere, labneye ve cipse ihtiyacımız varmış. Önce biberin ön tarafını kesiyormuşuz. Kestim, içini böyle çıkarttım ve içine labne dolduruyorum. Evet arkadaşlar, içine labneyi doldurdum. Şimdi buradaki cips koyacağım içine. Ben cips alıyorum. Şimdi bir tane yiyeceğim. Şimdi bunu böyle şu bibere batıracağım. Evet arkadaşlar, cipsleri içine doldurdum. Bakın bu şekilde görünüyor. Bence güzel görünüyor. Şimdi tadına bakıyorum. Arkadaşlar gerçek düşüncelerimi söyleyeceğim. Beğendim mi beğenmedim mi? Arkadaşlar ben beğendim ve tekrar deneyeceğim. Böyle bunları bölüyorum. Evet, yaptım ve tadına bakıyorum. Şimdi labne koymadan deniyorum. Evet arkadaşlar, ben çok beğendim. Deneyebilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.